Bir olay yaşadım. Yaklaşık ben bir senedir eşimle olan sıkıntılarımı bütün adli mercilerde dile getirmeye çalışıyorum. Lakin olumlu bir sonuç alamıyorum. Sürekli uzaklaştırma kararı ve takılan kelepçe kararına itiraz ediyorum. Gerekçe olarak bir şey sunulmamış, ispat yok, delil yok ama sürekli kelepçe talebim uzatılıyor. Ortada olan bir tane müşterek çocuğumuz var ve ben o çocuğu yaklaşık bir senedir göremiyorum. Uzaklaştırma talebi verildiğinde bile çocuğun üstün menfaati göz önüne alınarak babayla kişisel ilişki kurulması zorunluluğu var. Ama bunu adli hiçbir merciye anlatamıyorum. Kadının beyanı esastır diyorlar. Kadının beyanı esas olsun, önemli değil. Kadınlar da bizim zaten baş tacımızdır. Ama hani bir kelepçe kararı verildiğinde hani bunun delili, ispatı olması gerekmekte. Hani bunu ben defalarca dile getirmeme rağmen herhangi bir sonuç alamıyorum. Sürekli tahrik ve tehdit mesajı alıyorum. Bunu mahkemede göz önüne sunuyorum delille, ispatlı şekilde ama yine bir sonuç alamıyorum. Eşimin kendisi, annesi ve kız kardeşi tarafından darp edildim. Hani kadındır diye ben herhangi bir müdahale etmedim. Kendilerinin o dosyada darp raporu dahi olmamasına rağmen uzaklaştırma talebini ben aldım. Ardından bir ay sonra da kelepçe talebinde bulundu ve kelepçe takıldı. Gerekçe gösterin, gerekçe yok. Benim buna bir itiraz hakkım var. İtiraz hakkımı kullanıyorum ama sebebini öğrenemiyorum. Red geliyor. Sebep diyorum, gerekçe, gerekçe yok. Hakimle konuşamazsın. Avukatı gönderiyorum. Hakimle konuşamıyor. Ben gerekli bütün mercilere, CİMER olsun, Cumhuriyet Başsavcılığı olsun, Hakim Savcı Yüksek Kurulu olsun, Yargıtay olsun, Bakanlık Kurulu olsun, Adalet Bakanlığı. Ben hepsine dilekçeyi veriyorum ama bir olumlu sonuç alamıyorum. Karşı tarafın psikolojisi bozuk. Mahkeme bunu defalarca ruh sağlığına psikiyatri tedavi görmesi için sevk ediyor. Karşı taraf gitmiyor. Ama bunun için de herhangi bir olumlu bir sonuç göremiyorum. Yani yetkililerden bu işin çözülmesini istiyorum ve çocuğumla olan kişisel ilişkimin kurulmasını istiyorum. Ben tutuklu değilim. Benim sabıkam yok. Uyuşturucu, alkol bağımlısı bir insan değilim. Hani hiçbir şekilde çocuğu velayetini veya kişisel ilişki talebini reddedilecek bir şeyim yok.